Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesinden herkese merhaba. Bugün 13 Ekim Pazartesi. Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk haberiyle karşınızdayız. Ebrar sitesinde ilk esnaf dükkanına kavuştu. Kahramanmaraş Ebrar sitesinde deprem sonrası ilk esnaf dükkanına kavuştu. Mahmut Kanadıkırık yeni dükkanını Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesi mikrofonlarına anlattı. Haberin detaylarını internet haber sitemizden ulaşabilirsiniz. Kahramanmaraş'ta Zara ve Haluk Levent rüzgarı esti. Ünlü sanatçı Zara ve Haluk Levent Kahramanmaraş'ta sahne aldı. Kahramanmaraş Expo konser alanı ünlü sanatçıların sahne aldığı muhteşem bir geceye ev sahipliği yaptı. Aile yılında evlenecek çiftlere en büyük destek Onikişubat Belediyesi'nden geliyor. Onikişubat Belediyesi yeni yatırımı olan Kavlaklı Kır Düğün Salonu'nun açılışı, mahiyetindeki düğüne katılan TBMM Tarım ve Orman Köy İşleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişçi, Onikişubat Belediyemiz bütçemizi sarsan, çoğumuzu kara kara düşündüren salonlara alternatif olarak bu güzel mekanı siz değerli hemşerilerimize kazandırmakla aile yılı vizyonuna çok önemli bir katkı sağlamış oldu dedi. Bir diğer haberimizle devam ediyoruz. 9000 ailenin hayali daha gerçek oluyor. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu'nda 9109 bağımsız bölümden oluşan deprem konutları hızla yükseliyor. Teslimat yıl sonunda yapılacak. Canlı hayvan borsası açıldı. Kahramanmaraş'ta uzun süredir kapalı olan canlı hayvan borsası, şap hastalığı nedeniyle uygulanan önlemlerin ardından yeniden üreticilerin hizmetine açıldı. Giyim mağazasındaki indirim izdihama neden oldu. Kahramanmaraş'ta bir giyim mağazasında yapılan indirim kampanyası izdihama neden oldu. Merkez Onikişubat ilçesinde ne alırsan 50 lira sloganıyla bir giyim mağazasında kampanya düzenlendi. Asayiş haberimizde devam ediyoruz. Seyir halindeki otomobil alev topuna döndü. Kahramanmaraş'ta seyir halindeyken alev alan otomobil paniğe neden oldu. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.